Merhaba Akrep Burçları. Bakalım bu hafta tarottan hangi mesajları alacaksınız? Roman açılımı için 21 kart seçiyorum. Evet. Sütunları yorumluyor olacağım bu açılımda. İlk sütun. Sizin için en önemli olan şey nedir? Bugünlerde odaklandığınız konu nedir? Onunla ilgili olacak. Değnek onlusunu görüyoruz. Şimdi bakın burada size çok zor gelen bir şey olabilir. Bu tabii ki bazı işleriniz, sorumluluklarınızla ilgili olabilir. Ertelenmiş, birikmiş bazı şeyler olabilir. Duygularınızı, düşüncelerinizi ifade etmeyle ilgili yani hep ertelemişsinizdir, ertelemiş, birikmiştir artık mesela, böyle bir şey de olabilir. Şimdi tabii burada bir motivasyonsuzluk, bir isteksizlik var. Yapmak istemiyorsunuz ya da başlasanız bile yarım bırakma, vazgeçme eğilimindesiniz. Bunun temel sebebi de kötü hatıralarınız der değnek onlusu. Geçmişte çünkü buna benzer şeylerde hep bir hayal kırıklığı yaşadınız, kalp kırıklığı yaşadınız. Ondan kaynaklı yine öyle şeyler olacak beklentisiyle böyle ağır aksak gidiyorsunuz. Aslında kendi işinizi zorlaştırıyorsunuz. Fakat bunların üzerine çıkabilirseniz eğer, o kötü hatıraları bir tarafa bırakabilirseniz eğer, başarı, mutluluk sizi bekliyor orada diyor değnek onlusu. Hafifleyeceksiniz, daha hızlı ilerleyeceksiniz bu şekilde olursa diyor. Koşul değişikliğiyle ilgili olabilir bu. Yani bir yerden ayrılmak, bir kişiden ayrılmak şeklinde de olabilir. Hayatınızın içinde var olan bir konuyla ilgili yolunuz, yönteminiz, bakış açınızdan ayrılıyor olabilirsiniz. Ve bunu istemiyorsunuz işte siz. Çünkü alışkanlıklarınızı bırakmak istemediğinizden. Halbuki gittiğiniz yerde huzur var. O yüzden yani bu koşul değişikliğini mantıklı bir çerçevede değerlendirin. Sonuç kartında şeytan kartını görüyoruz. İşte korkuyorsunuz, yani belki de endişeleriniz var ya da başka bir negatif duygunuz yükseldi ve de onunla mücadele etmek konusunda kendinizi çaresiz hissediyorsunuz ama bu bir yanılgı diyor. Bunların bir temeli yok, yani bir veri yok elde. Ondan dolayı yine mantıklı olmaya gayret etmeliyiz burada. Korkularınıza kendinizi sınırlandırmayın der şeytan kartı. Belki de yani burada yüksek sesle olayı, durumu kendinize tarif etmeniz bile huzursuzluğunuzu dağıtabilir ama iletişimi de tavsiye eder. Belki de bu endişelerinizi başkalarıyla paylaşmak, onların da bakış açılarından konuyu dinlemek de sizi yine sakinleştirebilir. İkinci sütunda çevreyle ilgili gündemimizi görmüş olacağız. İletişimle ilgili konular olabilir. Aileniz, sorumluluklarınız, işlerinizle ilgili olabilir. Ölüm kartını görüyoruz. Bir değişim, dönüşüm yaşıyor olabilirsiniz bu konularda. Yavaşça bu uzaklaşma enerjisinden bahsedilir ölüm kartında. Size artık destek olmayan ya da işte bir faydası olmayan, gelişiminizi desteklemeyen bazı kişilerden ya da konulardan yavaşça uzaklaştığınızı fark edebilirsiniz. Ve bunun aslında yeni bir şeylerin hayatınıza gireceğiyle ilgili bir işaret olduğunu söyler ölüm kartı. Artık sizi destekleyecek, size faydası dokunacak konuların, kişilerin hayatınıza yaklaştığını anlatır. Şimdi bunların sebebi Tılsım Kraliçesi çıkmış. Belki bir kadınla ilgili olabilir. Haricinde belki de hedeflerinize ulaşmayla ilgili olarak önemli bir eşiktesinizdir. Bununla da ilgili olabilir. Yani belki de yapmak istediğiniz şeylerle ilgili olarak kendinizden de şüphe ediyorsunuz belki de. Yani burada kendinize olan güveninizden uzaklaşıyorsunuz belki de ölüm kartına bahsedilen. Ama burada siz güvendesiniz ve de doğru yolda ilerliyorsunuz der Tılsım Kraliçesi. Fakat bir vazgeçişi görüyoruz sonuç kartında. Şimdi Kupa 8'lisinde bizim için önemli olan ya da çok sevdiğimiz bir şeye artık yeterince çaba sarf ettiğimize kanaat getirip sırtımızı dönüp gittiğimizi görüyoruz burada. Tabii ölüm kartının sonucu olduğu için yani burada çok da olumsuz olmayabilir bu ama hani Kupa 8'lisinde der ki yanlış bir zamanda vazgeçiyor olabilirsiniz. Hani belki de burada karamsar olduğunuzu da kabul etmeniz gerekiyor olabilir. Çünkü ne kadar çabalasam da olmayacak ki diyerek siz karar veriyorsunuz yani. Yani dediğim gibi yani burada ölüm kartında bunun doğru olduğunu söyler ama hani sonuç kartı bize bunun belki de yanlış bir zaman olduğunu, bir adım daha atsak bir mutluluğa, memnuniyete ulaşabileceğimizi söylüyor.
Ama her halükarda belki de gerçekten de yani böyle bir uzaklaşma enerjisinin olması gerektiğini ölüm kartıyla söyleyebiliriz. Zaten kupa sekizlisi kartı ders alma kartıdır. Yani olmuştur artık. Sadece bundan sonra hani bakış açımızı değiştirmemiz ya da disipline etmemizle ilgili yani yaşamamız gerekiyor onu. Yani tamam dediğimiz noktada belki bir cümle daha söylesek ya da bir adım daha atsak yani çok mutlu olacağız. Yani bunu düşünerek gelecek günlerle ilgili ders almamız gerektiğini söyleyebiliriz. Şimdi üçüncü sıraya gelelim sütuna. Umutlarınız, hayalleriniz, korkularınız. Mahkeme kartını görüyoruz. Şimdi burada zaten bakın korkuyla, endişeyle beklediğimiz bir yüzleşmeden bahsedilir. Fakat bu da yine önemli bir eşiktir. Yani bundan sonrası dünya kartı zaten. Yani yeni süreç başlıyor. Yeni süreç başlayabilmesi için bu yüzleşmeyi de yapmamız gerekiyor bizim. Yani bir döngüyü tamamlamamız gerekiyor bizim. Dolayısıyla burada olumlu ya da olumsuz her iki ihtimalin de olabileceği bir yüzleşmeye kendimizi hazır tutmamız gerektiğini söyler mahkeme kartı ve kalbinizin iyiliğine güvenin der burada. Yani iyi niyetliyseniz kötü bir sonuç almayacaksınız, olumsuz bir sonuç almayacaksınız. Ya da her iki ihtimale de kendinizi açık tutarsanız eğer hani olumlu olanın gerçekleşmesini besleyebilirsiniz. Yani burada bir ihtimale kilitlemeyin kendinizi diyor. Yine bu bir kadınla ilgili olabilir. Yani 3 tane kraliçe kartı çıkmış. Bakın önemli eşiklerdesiniz. Kral kartlarına ulaşmayla alakalı olarak. Ve burada belki de tabii kendinizi çok güvende hissettiğiniz bazı konularla ilgili bazı ufak tefek değişiklikler olmuş olabilir. Bunlarla belki de hani yüzleşmekten korkuyorsunuz. Böyle şeyler karşınıza çıkmasından korkuyorsunuz belki de. Çünkü burada gözünüz kapalı yaptığınız ya da hani kendinizi çok iyi, rahat hissettiğiniz bazı konularda hani gafil avlanmaktan korkuyorsunuz belki de. Yani o yüzden de biraz kontrollü olmalısınız der işte Kılıç Kraliçesi. Bulutların üzerine kadar çıktınız çünkü yani haklı bir güven duygusu bu aslında ama yine de işte ufak tefek bazı değişiklikler bizi zor durumda da bırakabilir. O yüzden her adımımızda uyanık olmamız gereken bir süreç ya da işte burada tabii mantıklı olmamız gereken zamanları da ifade eder. Belki bazı teklifleri reddetmemiz gerekebilir burada mantıklı değilse bize gibi, yani mecbur hissetmeyle alakalı, yani öyle bir durum yok, daha uyanık olun, kendi kendinize de baskı yapıyor olabilirsiniz der bir yandan da Kılıç Kraliçesi. Sonuç kartı güzel ama güç kartı bakın burada.
Elbette kendimizi güçlü hissedeceğiz. Bu yüzleşmenin neticesinde gücünüze güç katacak olabilir yani bu tecrübe. Dolayısıyla burada yalnız tabii ki gurur, kibir yapmamak, ego yapmamak ve de kendi çıkarımızı, faydamızı düşünmemek neticesinde bu gücü elde edeceğimizi söylüyor. Bu durumda yani kimse bizim karşımıza duramaz, kimse bize hayır diyemez ki diyor yani eğer bu pozisyonda kendimizi tutabilirsek hem içimiz rahat olacak, huzurlu olacağız. Bundan kaynaklı bir güç elde edeceğiz ve başkalarının karşısında da yine güçlü bir pozisyonda olacağız. Dördüncü sütuna baktığımızda bilinen, görülebilen, merkezde olan konu nedir? Belki de kendiliğinden diğerlerinin önüne çıkacak olan konu İmparator kartını görüyoruz orada. Olgun, karizmatik bir erkek, belki de böyle bir kişiyle bir iletişim paylaşımı olabilir. Haricinde burada bir konuda sağlam bir zemin oluşturma fırsatından bahsedilir. Dolayısıyla burada tam olarak siz ne istiyorsunuz, neye ihtiyaç duyuyorsunuz, neyi önemsiyorsunuz? Hani önemli önemsiz demeden, karşı taraf zaten biliyor demeden bunları ifade edin. Bu şekilde siz karşı tarafın dikkatini oraya yönlendireceksiniz. O yoksa fark edemiyor bunu der İmparator kartı. İmparator olduğunuzu bilin, yani talimatlarınızı verin. Bu ilişkilerle ilgili, partnerinizle de ilgili olabilir. Sebebi yine bir kadın olabilir. Ateş grubu burçlarından bir kadın olabilir. Haricinde belki de birilerini desteklemeniz, aynı zamanda cesaretlendirmeniz gereken bir konuyla ilgili olabilir. Yani bir yönetim durumu da vardır burada. Yani belirli bir noktaya kadar bir yetkiniz vardır sizin mesela. Hani bu konularla da ilgili olabilir. Sonuç kartı kader çarkını görüyoruz. Sürpriz bir gelişme olabilir burada. Yani bir hareket söz konusu olabilir. Beklemede olan bir konuyla ilgili ya da burada denir ki mesela içinde bulunduğunuz durumla ilgili olarak bundan memnun olun ya da olmayın. Bu da bir değişiklik olacak. Ve burada tabii ki gözlemci pozisyonda kendinizi tutmaya gayret edin. Ya da mesela bakış açınızı test etmek ya da fark etmeyle alakalı olarak da bunu kullanabilirsiniz. Hani sürpriz bazı gelişmeler olduğunda planınız aksadı mesela ya da bir rutininiz vardı, onda bir değişiklik oldu mesela, böyle bir şey de olabilir. Hani böyle bir durumda hani sinirleniyor musunuz mesela, öfkeleniyor musunuz? Böyle bir durumda zaten orada gizlenmiş olan fırsatı kaçırıyor da olabilirsiniz. Yani sizin için çok güzel olacak aslında. Hani başka bir seçeneğe işaret ediliyor size. Başka bir seçenek işaret ediliyor size ama siz onu görmüyorsunuz çünkü duygusal tepkiler veriyorsunuz. O zaman işte kader çarkının en dışındaki halkada olabilirsiniz. Ama kendinizi gözlemci pozisyonda tutup ben kendi dışımdaki olayları ya da kişileri kontrol edemem, burada neler olup bitiyor diyerek böyle soğukkanlı bir Bakış açısı geliştirirseniz yavaş yavaş bu kader çarkının merkezine doğru ilerleyeceksiniz. Dolayısıyla artık savruluyormuş gibi hissetmeyeceksiniz böyle şeyler olduğunda diyor. Gelelim 5. sütuna. Burada da gizli olan, fark edilmeyen, belki de sürpriz gelişme nedir onu görmüş olacağız. Kupa kraliçesini görüyoruz. Su grubu burçlarından bir tüm kraliçe kartları çıkmış bu arada bakın. Yani dediğim gibi önemli eşiklerde olabilirsiniz. Her konuda yani 4 serinin bütün kraliçelerini görüyoruz dolayısıyla. Şimdi burada belki de böyle bir kadınla bir iletişim paylaşımı olabilir. Haricinde burada tabii ki duygularımızın en derinlerine kadar indiğimiz, ondan kaynaklı da artık kendimizi daha cesur hissedebileceğimiz bir zaman. Yani korkularımızla inatlaşabileceğimiz, daha cesur hareket edebileceğimiz bir zaman işaret ediliyor. Aynı zamanda tabii ki sevginizi, ilginizi gösterme konularında da dengeli olup olmadığınıza bir bakın der burada yani. Bunları makul seviyede, olması gereken seviyede gösterdiğinizden emin olun. Sebep kartını tılsım ikilisini görüyoruz. Yani burada belki de bakın karar vermek üzeresiniz, bir hüküm vermek üzere olabilirsiniz, bir sonuca varmak üzere olabilirsiniz ya da bir adım atma girişimde bulunmak üzere olabilirsiniz. Kafanızı çok meşgul ediyor çünkü mesela. Şimdi bunların hiçbiri için uygun değil diyor. Biraz beklemeniz lazım. Çünkü ortalık karışık. Yani olay, durum net değil. Bilmediğiniz bazı şeyler var. Biraz beklediğiniz takdirde bunlar sizin önünüze düşecekler. Ondan sonra düşünürsünüz diyor tılsım ikilisi. Ve de sonuç kartında Joker kartını görüyoruz. Bir adım atma atmama aşamasına geleceksiniz burada. Yeni bir süreç başladı, başlayacak. Yani burada tabii ki sizi biraz geriyor olabilir bu konu. Kendinize güvenmiyorsunuz çünkü. Neyle karşı karşıya olduğunuzu bilmiyorsunuz çünkü ama hani ufkunuzu açacak çok güzel bir tecrübe başlamak üzere. Eğer başlatmazsanız bu bir hiç olarak kalacak ama başlatırsanız yeni yeni şeyler öğreneceğiniz, kendinizi geliştireceğiniz güzel bir tecrübe olacak. Fakat aceleye de getirmeyin. Mutlaka etraflıca düşünün, tedbirlerinizi alın, ondan sonra da adımınızı atın diyor Joker kartı. Gelelim 6. sütuna. Burada da kısa vadeli gelecek konunuza bakıyoruz. Kupa dörtlüsünü görüyoruz. Burada biraz sizi küskün görüyoruz. Tadınız tuzunuz kaçmış. Neden? Çünkü istediğiniz şey olmadı ya da oldu ama sizi tahmin ettiğiniz gibi mutlu etmedi. Ya da size sunulan seçenek sizi tatmin etmedi. Siz başka bir seçeneği istiyordunuz ya da siz hepsini istiyordunuz mesela. Hani bunlardan kaynaklı ya da hani moralinizi bozacak bir şey diyerek ya da kalbinizi kıracak diyerek bir konuya, bir kişiye kasıtlı olarak bakmıyorsunuz, yüzleşmiyorsunuz. Ama bunların hiçbiri bu ağır havayı dağıtmayacak. Yani bu tavır uygun bir tavır değil. Dolayısıyla burada tam olarak yani siz ne istiyorsunuz?
Hangi seçeneği istiyorsunuz? Bunlarla ilgili olarak bir netleşin. Ondan sonra da beni kim durdurabilir ki deyin, beni ne durdurabilir ki deyin, harekete geçin diyor burada. Yani sonuç olarak bunun neticesinde ancak bu isteksiz üzerinizdeki ağır havadan kurtulabilirsiniz diyor. Bunun sebebi bir erkek olabilir. 40 yaş civarında daha büyük bir erkek, kupa kralını görüyoruz orada, ya da yoğun duyguların kralıdır da diye bahsedilir kupa kralından. Yani belki de duygularınızla yüzleşmeniz gerekiyor. Negatif duygularınızla da ilgili olabilir, pozitif duygularınızla da ilgili olabilir. Öncelikli olarak bunları kabul etmelisiniz ve de alacağınız kararlara, yapacağınız işlere ya da işte sözlerinize, davranışlarınıza belki de bu duyguları da karıştırmamalısınız. O güç var sizde yani. Hani kupa kraliçesi ve kupa kralı. Yani bu konularda zirveyi gördünüz. Diğerleriyle ilgili henüz yok ama sonuç olarak o duygularınıza hükmetme aşamasında olabilirsiniz. Ve sonuç kartı zaten mutluluk, kutlama. Belki de burada bir sevinç, güzel bir gelişme olur ve bu ağır havadan çok kolay bir şekilde çıkabilirsiniz yani. Sonuç olarak bir yüzleşme, hani sizi sinirlendireceğini düşündüğünüz şeyle yüzleşmeyi tercih ettiğiniz takdirde hani sizi mutlu edecek bir sonuçla da karşılaşabilirsiniz. Öyle bir şey de olabilir. Haricinde tabii burada birçok kişinin aynı şeye aynı şekilde mutlu olması, sevinmesi gibi bir durum da anlatılabilir tabii ki. Ya da sizi mutlu eden bazı şeyler vardır hayatınızda. Mesela bunu çevrenizdeki kişilerle paylaşın, tam zamanında der. Yani burada güzel enerjiler bir araya gelip çoğalırlar mesela. Gelelim son sütuna. Burada da büyücü kartını görüyoruz. Uzun vadeli gelecek konunuz. Şimdi burada bakın, belki de Joker kartıyla başlattığınız o süreç de olabilir. Artık yol göründü ve de siz kendinize daha çok güveniyorsunuz. Yapabilirim diyorsunuz yani burada. Zaten elinizde sihirli bir değnek olacak. O sizi korkutan engeller çok kolay bir şekilde aşılıp gidecek ya da işte sizi mutlu edeceğini düşündüğünüz şeyler çok daha büyük boyutlarda yaşanacak olabilir. Yani bir hata yapsanız, garip bir şey yapsanız bile orada bile sihirli, büyülü bir şey olacak diyor büyücü kartı. Yeter kendinize olan inancınızı kaybetmeyin. Yani küçük küçük bu konularda sarsıntılar yaşayabilirsiniz ama sonuç olarak her defasında ayağa kalkın, devam edin. Yani güzel bir süreç olacak bu diyor. Ve sebep kartı olarak kılıç dörtlüsünü görüyoruz. Zaten hani canınızı sıkan, kalbinizi kıran bir konu olmuştur.
Orada bir değerlendirme yapmışsınızdır ve bir karar vermişsinizdir. Yani onunla ilgili olarak da bu süreç başlıyor olabilir. Kılıç dörtlüsünde tek başınıza bir karar vereceksiniz artık. Ya yolunuzu değiştireceksiniz ya da bakış açınızı der. Yani bunun neticesinde hani güzel bir macera başlıyor. Sonuç kartında da kuponlusunu görüyoruz. Yine güzel bir kart. Burada belki de ailenizle ilgili bir konu olabilir bu. Ya da aileniz gibi gördüğünüz kişiler, bir grup, yine arkadaşlarınız, iş arkadaşlarınız ya da başka bir grupla ilgili olabilir. Burada bir ekip çalışması gerekiyor yalnız bu sürecin sonunda. Onlar için önemli, onların ihtiyaç duyduğu, sevdiği belki de bazı şeyler size çok gereksiz gelebilir. Ama onlar önemsiyorsa siz de önemsemelisiniz. Onlara odaklı olmalısınız. Buradaki bu aile kavramı, birbirini benimseme, duygusal güvende hissetme konuları daha da pekişecek burada. İşleriniz, sorumluluklarınızla ilgiliyse de ortaya şahane şeyler çıkacak. Bu şekilde motivasyon kaynağı olacaksınız da diyor. Tekrar görüşmek üzere. Hoşça kalın.